Herkese merhaba, ben Kilis Anadolu Lisesi 9B sınıfından Ali Kesmenoğlu. Bugün sizlere TYT konusu olan matematik yüzde problemlerini anlatacağım. Şimdi ilk görselimize geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi problemler konusunda çok fazla konu anlatımı yok. Şöyle küçük bir konu anlatımı kağıdı hazırladım. Hemen ona bakalım. Bir A sayısının %x'i denirse şöyle yapacağız. A çarpı x bölü x bölü 100 böyle yazacağız. 3, 2, 1. Arkadaşlar düzgün yazdım geldim. Böyle yazmamız gerekiyor. Eğer bir A sayısının %x'i denirse A çarpı x bölü 100 yapmamız gerekiyor. Bir aşağısındakine geçelim. Eğer bir A sayısının %x'inin %y'si derse şöyle yapacağız. A çarpı x bölü 100 çarpı y bölü 100. Evet. Eğer bir A sayısının x'inin bir A sayısının %x'inin %y'si derse A çarpı x bölü 100 x y bölü 100 şeklinde yazacağız. Şimdi bir aşağısındaki örneğimize geçelim. 100 sayısının %30'u kaçtır demiş. Bu artık yüzde problemleri konusunda hemen pratik olmanız gerekiyor. 100 sayısının %30'u 30 olur. Şimdi 100 sayısının %20'sinin %30'u kaçtır demiş. Burada ne yapıyorduk? Yukarıda bir kural göstermiştim. Neydi? 100 sayısının %20'sinin <clears throat> 3, 2, 1. Şimdi arkadaşlar yazdım, düzgünce geldim. Şimdi yukarıdaki gördüğümüz kuralla yaptım. Buradaki yüzler silinir. Buradan 1 0, buradan 1 0. Birer sıfırlar da silinir. Geriye kalan 2 çarpı 3'ten de cevap 6 gelir. Şimdi burası için özel bir konu açmak istiyorum. Yani buraya dikkat etmenizi istiyorum. Şöyle bir sileyim etrafını.
Şurayı bir temizleyeyim. Şimdi 100 sayısının %32 fazlası diyorsa şöyle yapmanız gerekiyor. Mesela 100'e biz 100x diyelim. Şimdi arkadaşlar orayı temizledim. Geldim. Burayı ayrı bir konu açmak istiyorum. Eğer mesela 100 sayısının %32 fazlası diyorsa bu kaçtır? 100'ün üstüne 32 fazlasını eklememiz gerekiyor değil mi? Şöyle yani artı 32. Arkadaşlar şimdi ben böyle yazdım geldim. 100'ün %32 fazlası demek artı 32 demek 132 olur. 100'ün %15 eksiği demek bu da 85 olur. Şimdi siz diyorsunuz ki bu çok kolay aslında. Yani bunu bize niye söylüyorsun? Ama bir daha önümüzde göreceğimiz sorularda anlayacaksınız bunun değerini. Şimdi sorularımıza geçelim. Şimdi arkadaşlar alıştırmalarımıza geldik. 600 sayısının %42 ile %20'sinin toplamı kaçtır? Şimdi 600 sayısının %40'ını bulalım ilk önce. Çarpı 600 çarpı %40 bölü 100 yapıyorduk değil mi? Şöyle yapabilirsem. 100'e böl, 100'e böl. 6 kere 40'tan bu kaç yapar? 240. Şimdi 600 sayısının %20'sini bulalım. 600 çarpı 20 bölü 100 yapıyorduk değil mi? Az önce de öğrendiğimiz gibi. 100'e böl, 100'e böl. Buradan ne gelir? 6. 6 kere 20 kaç eder? 120 eder. Bize neyi sormuş? Bu ikisinin toplamı nedir diye sormuş. O zaman hemen 240, 120 daha kaç eder? 360. Şimdi diğer sorumuza geçelim. %20 fazlası 180 olan sayının %30 eksiği kaçtır? Şimdi gerçekten güzel bir soru bu başlangıç seviyesi için. Şimdi %20 fazla, mesela sayımız 100x olsun. İleriki sorularda da artık 100x vermeye alışmamız gerekiyor. Doğru yere 100x vermeye de alışmamız gerekiyor. Sayımız 100x olsun. Ve bunun %20 fazlası, %20 fazlası ne olur? Ben az önce söylemiştim hani artı 20 falan ekliyorduk, hatırladınız mı? O zaman şöyle yapalım. Artı 20 eksik 20x ekleyelim. 120x. O zaman %20 fazlası ne olur? 120x olur. 120x 180'e eşittir.
Değil mi? Evet. Şimdi biz 100x almıştık bu sayımızı değil mi? Bu sayının %30 eksiği kaçtır diyor. 100x'in %30 eksiği kaçtır? Artık işleme gerek yok sanırsam. 70x'tir değil mi? Evet. 70x. Bize diyor ki 70x olan sayı kaçtır diyor. Değil mi? Evet. Şimdi 120x 180'e tekabül ediyordu. O zaman hemen bir doğru orantı denklemi kuruldu. Şöyle buna da y diyelim biz en iyisi. Çok karışmasın. Arkadaşlar şimdi elimizde böyle bir şey oldu değil mi? 120x 180'e tekabül ediyorsa 70x neye tekabül eder? Buradan da hemen ben hesapladığım köşede y eşittir. Buraya y demiştik hani bilinmeyen için 105 çıkıyor. Cevabımız 105. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki soruya geldik. A sayısı B sayısının %40'ı, B sayısı C sayısının %25'i olduğuna göre A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? Şimdi arkadaşlar böyle soru tiplerinde en sonki cümleye bakacağız. Oradan hangisine 100x verip hangisine 100x vermeyeceğimizi anlayacağız. Şimdi demiş ki son cümlede şöyle, son cümle şurası. A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? O zaman neymiş? C sayısına 100x vereceğiz biz. 100 diyelim hatta direkt C sayısına. Burayı 100 diyeceğiz değil mi? Şimdi soruyu bir okuyalım. B sayısı da C sayısının %25'i olduğuna göre. Demek ki C sayısının %25'i B'ye tekabül ediyormuş. 100 sayısının %25'i nedir? 25. Sonra demiş ki A sayısı B sayısının %40'ı. Şimdi A sayısı B sayısının %40'ı ise B sayımız kaçtı? 25. Bunun %40'ı az önce verdiğimiz kural üzerinde. Bir sıfırlar gitti mi? Bunları 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 5. Sonra 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 2. Buradan da o zaman cevap ne gelir? 5 kere 2 bu da 10'dur.
Bize ne sormuş? A sayısı C sayısının yüzde kaçıdır? O zaman buradan da cevabımız direkt %10'udur değil mi? Çünkü C sayısı yazamadım, pardon. C sayısı 100, C'nin kaçta kaçıdır? %10'udur. Şöyle cevabımı da yazdım. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki örnek sorumuza geçtik. Hemen okuyalım sorumuzu. Bir sınıftaki erkeklerin sayısının kızların sayısına oranı 5/7'dir. Burası 6 idi. Yanlış yazmışız. O yüzden 7 olarak düzelttim. Ama pardon, burası 7 olması gerekiyordu. 6 yazmışız. 7 olarak düzelttim o yüzden. Erkeklerin %40'ı futbol oynadığına göre futbol oynamayan erkekler tüm sınıfın yüzde kaçıdır diye soruyor. Hemen bir yazayım şöyle. Şimdi burada bize bir oran verilmiş değil mi? Erkeklerin sayısı 5, kızların sayısı 7. Bir oran verilmiş. Biz buna şöyle diyebilir miyiz? Buraya 5K desek. Buraya 7K desek mesela olur mu? Olur. Çünkü sonuçta bize burada oran verilmiş. Erkekler 5 tane, kızlar 7 tane denmemiş. Değil mi? Sadece bir oran verilmiş. Biz de o yüzden 5K, 7K diyebiliriz. O zaman şimdi bu mantıkla gidersek sınıfın tamamı kaç K'dır? 12K'dır değil mi sınıfın tamamı? Sınıfın tamamı da şöyle ST yani sınıfın tamamı olsun. Sınıfın tamamı 12K'mış. Bize diyor ki erkeklerin %40'ı futbol oynadığına göre futbol oynamayan erkekler sınıfın yüzde kaçıdır? Şimdi erkekler kaçtı? 5K'ydı değil mi? Şimdi erkekler kaçtı? 5K'dı değil mi? Bunun %40'ı, bu erkeklerin %40'ı, şöyle yazayım. %40'ı futbol oynuyorlar. Ama %60'ı futbol oynamıyor değil mi? Bize bu %60 erkek sayısını soruyor futbol oynamayan. O zaman şöyle yaparız. Ne öğrenmiştik başta biz? 5K çarpı 60 bölü 100. Buradan bir sıfır gitti. Bunu 5'e böldüm. Bunu 5'e böldüm. Buradan K çıktı.
Sonra burada 2. Burada 6 var. Bunu 2'ye böldüm. Bunu 2'ye böldüm. Burası 3. 3K eder. Yani burası eşittir. Futbol oynamayan erkekler 3K'dır. Şöyle tam yaptığımı anladınız mı bilmiyorum. Ben bir temize çekip hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar düzgün bir şekilde yazdım. Ne yapıyorduk? Biz futbol oynamayan erkeklerin yüzdesini istiyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? 5K erkeklerin toplamı, %60'ı da bunların futbol oynamıyor. O zaman %60'ını buluyoruz hemen. Birer sıfırı sildim. Onu 5'e böldüm. Burada 2 kaldı. Burayı da 5'e böldüm. Burada K kaldı. Sonra burada 2 vardı. 2'yi 2'ye böldüm. 6'yı 2'ye böldüm. Burada 3 kaldı. Ne olur o zaman? Sadece K ve 3 kaldı. Burası da eşittir 3K çıkar. Bunlar futbol oynamayan erkeklerin sayısı değil mi? Şimdi bakın. Biz ne yapmıştık? Sınıfın tamamını bulmuştuk. Sınıfın tamamı 12K. Bizden futbol oynamayan erkeklerin yüzdesini istiyor değil mi? Sınıfın tamamı 12K. Bu sınıfın %100'ü. Değil mi? Evet. Bu sınıfın %100'ü. Bize diyor ki 3K. Biz de futbol oynamayan erkekleri 3K bulduk. O zaman bu sınıfın kaçta kaçıdır? Şöyle hemen yaparsak çapraz çarpım yaparız. Buradan da cevap şöyle bir düşüneyim. %25 gelir. Evet, %25 gelir. Cevap %25. Futbol oynamayan erkeklerin sayısı yüzdesi %25'tir. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar diğer sorumuza geçtik. Hemen okuyalım sorumuzu. Bir sürahi su bir kova suyun %15'ine eşittir. Bir bardak su ise bir sürahi suyun %10'una eşittir. Buna göre bir bardak su bir kova suyun yüzde kaçına eşittir? Şimdi arkadaşlar daha önce de iki soruda da dediğim gibi hangisine 100x vereceğiz veya hangisine 100 vereceğiz? Şimdi ben burada mesela mantıken düşündüm. Kova en büyüğü olmaz mı? Sürahi mi büyüktür? Bardak mı büyüktür? Kova mı? Kova büyüktür. Şöyle yazayım ilk önce. Bardak, sürahi ve kova. Kovaya biz 100 verdik değil mi?
Ne diyor bize burada? Bir sürahi su bir kovanın %15'ine eşitmiş. O zaman bir sürahi su ne kadar olur? 15 olmaz mı? Çünkü ne yaptık? Kovaya biz 100 verdik. 100'ün %15'i kaç eder? 15 eder. Düzgün yazayım, hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi elimden geldiğince düzgün yazmaya çalıştım. Ne demiştik? Bir sürahi su bir kova suyun %15'ine eşitti. Bir kova su 100 ise 100'ün %15'i kaç eder? 15. O da bir sürahi suymuş. Şimdi bize ne diyor? Bir bardak su ise bir sürahi suyun %10'una eşitmiş. 15'in %10'u kaç eder? Şöyle hemen hesaplayalım. Çarpı %10. Birer sıfırlar silindi. Burayı 5'e böldüm. Burayı 5'e böldüm. Buraya da 3 kaldı. Burada 2 kaldı. O zaman buradan cevabımız kaç geliyor? 3 bölü 2 geliyor. Biz bu 3 bölü 2'yi de en fazla nasıl yazarız? Tam sayı şeklinde yazacaksak 1,5 şeklinde yazarız. Bize ne demiş? Buna göre bir bardak su bir kova suyun yüzde kaçına eşitmiş? Yani 100'ün kaçta kaçı 1,5'a eşittir gibi bir şey soruyor. O zaman buradan cevap bariz değil mi? Biz az önce ne yapmıştık? Mesela 100'ün %30'unu sormuşlardı bize. Biz hemen 30 demiştik. 100'ün burada da bize 1,5'unu soruyorlar. Arkadaşlar buradan da o zaman cevap ne gelir? 1,5 gelir. Çünkü ne az önce de söylediğim gibi mesela bizden 100'ün %30'unu istiyorlardı. Kaç diyorduk? Biz hemen 30 diyorduk. Burada da bizden aslında 100'ün %1,5'unu istemişler. Biz ne deriz o zaman? Direkt 1,5 deriz. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki örnek sorumuza geçtik. Hemen sorumuza bakalım. Bir satıcı elindeki malın önce %10'unu. Şimdi soruya başlamadan önce şöyle yapalım bence. Mesela biz mal, hani söylüyordum ya sorularda da her zaman, bir şeye 100 vereceksiniz. Biz mesela mala 100 verelim. Şimdi malın ilk önce %10'unu satmış. 100'ün %10'u kaçtı? 10'du değil mi? %10'unu satmış. Geriye kalan kaç? 90. Şöyle de eksi 10 yazalım yani. Yanına da. Arkadaşlar şöyle 90 yazdım. Şimdi daha sonra kalan malın %20'si. Şimdi kalan mal ne kadardı? 90. Şöyle bir köşede hemen yapalım. 90'ın %20'si kaç eder?
Şöyle. Bir sıfır sil, bir sıfır sil, bir sıfır sil, bir sıfır sil. Sonra sadeleştirebileceğimiz bir şey arıyorum. Yok. Buradan da cevap ne gelir? 18 gelir. Demek ki bu malın 18'i de satılmış. Değil mi? Evet. 90'dan 18 çıkartırsak biz ne olur? 72. Evet. 72. Şurayı düzgün yazayım. Şimdi arkadaşlar 90'dan 18 çıkardığımızda şöyle eksi 18 yazıyorum. 72 değil mi? Demek ki malın 72'si kalmış. Sonra en son kalan malın %25'ini satmıştı. Hemen aşağıda tekrar yapayım. 72'nin %25'i. Şimdi ne yaparız burayı? 25'e böl. 25'e böl 4 kalır. Sonra bakayım burayı 4'e bölebiliyor muyuz? Evet, 4'e bölebiliyoruz. 4'e böldüm, 4'e böldüm. Burası ne gelir? 18 gelir. Değil mi? Evet. Buradan da demek ki kalan malın yine 18'ini satmışlar. Hemen yazayım. Arkadaşlar kalan malın da 18'ini satmışlar. 72'den de 18'i çıkardık. Cevap kaç? 54. Cevabımız 54. Bize neyi soruyor zaten? Buna göre başlangıçtaki malın yüzde kaçı satılmıştır? Geri kalan %46'sı da şöyle %46'sı da satılmıştır. Bir sonraki görselimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bir sonraki sorumuza geçtik. Bu arada soruda yazım hatası yapmışız. O yüzden düzelttim. 50 kişilik bir sınıfta %30'u kız öğrencidir. Kız öğrencilerin %40'ı ise ela gözlüdür. Buna göre ela gözlü kız öğrenci sayısı kaçtır? Kesinlikle çok kolay bir soru. İlk önce kız öğrencileri bulalım. Şimdi 50 kişilik bir sınıfta kız öğrencileri %30'u kız öğrenciymiş. O zaman şöyle yaparız. Şöyle 30 bölü 100 yazarız. Sıfırlar gitti. Buradan da cevap ne gelir? 15 gelir. Tamam. 15 tane kız öğrenci varmış bu sınıfta, değil mi? Bunun %40'ı ela gözlüymüş. Hemen 40 bölü 100 yazalım. 40 bölü 100. Bir sıfır gitti, bir sıfır gitti. Burayı 5'e böldüm, 2 kaldı. Burayı 5'e böldüm, 3 kaldı. Burayı 2'ye böldüm, burayı 2'ye böldüm. Burada 1 kaldı, burada 2 kaldı. Daha fazla sadeleştirilebiliyor mu? Yok. Zaten sadece 2 ile Evet, geldim, düzgünce bir şekilde yazmaya çalıştım. Başka sadeleştirebileceğimiz bir şey yok. 3 kere 2 buradan da 6. Demek ki Ela gözlerinin sayısı 6'ymış. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi bir sonraki sorumuza geçtik. Yaş incir kurutulduğunda kütlesinin %30'unu kaybediyor. Kuru incir paketlendiğinde ise kütlesi %10 oranında artıyor. Buna göre 385 gram ağırlığında bir paket ağırlığında bir paket kuru incir elde etmek için kaç gram yaş incire ihtiyaç varmış? Kısacası demeye çalışıyor ki 385 gram ağırlığında paketlenmiş bir kuru incirimiz var. Bunu elde etmek için kaç gram yaş incire ihtiyacımız var? Şimdi hemen bakalım. Şöyle yazalım ilk önce yaş incir. Düzgünce yazayım, hemen geliyorum. Şimdi arkadaşlar biz az önceki soruda bütün sorularda yaptığımız gibi yine bir 100x yapalım, tamam mı? Şimdi hangisinin bana şöyle daha fazla sizce şey olur, gramı olur? Yaş incirin tabii ki. Sonuçta yaş incir kurutuluyor, kütlesini kaybediyor, kuru incir oluyor, sonra onu paketliyorsun, biraz artıyor vesaire vesaire vesaire. Ama en fazla tabii ki de yaş incirin olur. Şimdi yaş inciri 100x diyelim. Ne yapıyorduk biz? Yaş incirden kuru incire geçerken eksi 30 kaybediyorduk değil mi? Kuru incirden paketlemeye geçerken de artı 10 alıyorduk. Şimdi 100x eksi yüzde eksi 30 yapalım. Ya anladınız demek istediğimi. Burası ne olur? Kuru incir 70x olur değil mi? Evet. Sonra 70x %10 oranında arttırılırsa kaç olur burası? 77x. Artık kafadan hesaplamalara alışmanız gerek. Böyle basit şeyleri falan. 77x. Şimdi ben şunu biliyorum. Burada paketlenmiş incir en sonunda paketlenmiş incir 385 grammış. Yani bu 77x aslında 385 grama tekabül etmez mi? Eder. O zaman hemen şöyle diyebilir miyiz? 77x 385 gramsa bize ne soruyor? Yaş inciri soruyor. O zaman 100x kaçtır deriz? 100x kaç gramdır deriz? Hemen burada şey yaparız. Bir dakika, ben bir Temize çekeyim geleyim. Şimdi arkadaşlar ben hemen temize çektim. Şimdi hemen bir başlayalım. Bu x'ler birbirini götürür mü? Götürür. Şimdi hemen bir tane kuralımız vardı, 11'e bölünebilme kuralı. 1 artı 1 eksi ne yapıyor bu mesela? 0 yapıyor. 11'in bir katı sonuçta 0'da. O yüzden bu 11'e bölünebiliyor. Sonra artı eksi artı bu da 11'e bölünebiliyor. Evet, bu da 11'e bölünebiliyor. Bunu 11'e bölelim. Bu 7 çıkıyor. Bunu 11'e bölelim. Bu 35 çıkıyor. Evet, 35 çıkıyor. Evet, 35 çıkıyor. Sonra bunu 7'ye böldüm. Bunu 7'ye böldüm. Burası 5 çıkıyor. Sonra burada da 100 var. 100 kere 5'ten de burası ne geliyor? Eşittir 500. Demek ki neymiş? Başta yaş incir gramı 500 grammış. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.